Ben elime tırpanı aldım. Bu yörelerde aslında orak kullanılır. Ama biz tırpanı da kullanabileceğimiz bir tarlaya gidiyoruz şimdi. Dursun küçük biçer döver makinesini aldı. Yeğen İsmail ise tamir aletlerini sırtladı. Önceleri insanlar orak ve tırpanla günlerce tarlalarda ekim biçerlerdi. Şimdi ise bu işi bir tek insan çok kısa sürede yapabiliyor. Bu makine işi çok hızlandırdı. Ama nice ustalarımız da hızla işinden oldu. Düven ustası, eğerci, nalbant, demirci, örsçü, ahşap ustaları ve daha niceleri. Değişmek ve gelişmek gereklidir tabii. Ama bu insanlardan ayrılmak da çok zor. Şimdi kiminle konuşsam ya ne insanlarımız vardı deniyor. Eli iş yapan o gönül zanaatkarlarımız şimdi yok artık. O güzelim atlara onlar da binip gittiler ve bir daha da gelmemek üzere. Nefise teyze, topluyor musun hepsini? Tamam, geliyorum şimdi ben de yardıma. İnsanlar önceleri dereden buldukları bu taşa dönüşmüş kum taneleriyle, bunun ince derecelendirilir bunlar. 500'lük, 700'lük, 800'lük, 1000'lik. Ne kadar inceyse, ne kadar sık dokusu varsa şunun gibi mesela bir tarafı elmas, bir tarafı seramik, bir tarafı 3000'lik, bir tarafı 2000'lik bunun. Ben bununla bıçak bile eğiliyorum. Ama bunun ağzını da buna çok güzel keskinledim. Şimdi jilet gibi kesecek. Öyle tahmin ediyorum. Bir deneyeceğim, sonra Dursun'a yardım edeceğim. Nefise teyzeyle Dursun'a. Çünkü güneşte bunu kesmek gerekir dedi o makineyle. Güneş olmadığı zaman makine içeri dalmıyor dedi. Biraz nemlendi. Hava burası bakın boğaz içerisinde. Hava güneş düştüğü zaman, kapandığı zaman, gittiğinde güneş nem oluşmaya başlıyor. Vadinin içerisinden nem çıkıyor ve bunlar nemlenince dalmıyor, tutmuyor diyor. Güneşli vakit varken yapmak lazım.
Ya insanın bedeni acayip çalışıyor. Bir de bu başakları sessiz motor olmadan gördüğünüzde biçerek acayip bir duygu halinde oluyorsunuz. Bu kadar insanın 10 tane adamın yan yana geçtiğini düşünürseniz şu 4 dönümlük 5 dönümlük yeri herhalde yarım günde biçerler. Oysa ki Dursun'un kullandığı motor, o alet yarım saatte biçiyor. Böyle bir yeriniz kesildiğinde, kanadığında hemen, o da dedemden öğrenmiştim. Tırpanın üzerindeki şeyi alıyorsunuz. Diğer elle olan. O ekinin bıraktığı tortuyu şöyle bunun üzerine sürüyorsunuz. Şurada yeşil kalmış bir tane, aralarda yukarı çıkamamış. İşte firik bu. Firik. Bunun sütünü sürelim şuraya. Adam aşağıda ailesiyle beraber tarlada ekin biçiyor orakla. Bir yanda küçük çocuğu var. Bir yandan da boncuk gel oğlum diye bağırıyor. Köpeğine sesleniyor. Köpek gölgede bekliyor. Adam güneşe çağırıyor, gitmiyor köpek. Boncuk gel oğlum. Eşi, çocukları, köpeği, tarlada yediği yemek, tarlada çalıştığı. Bak kucağına aldı çocuğunu gidiyor. O çocuk burada babasıyla annesiyle yaşadıklarını unutur mu hayatı boyunca hiç? Bu toprağa bağlanması için iyi bir şey adamın yaptığı aslında. Makinenin üzerinde o çocuk yok. O çocuk orağın yanında, babasının yanında, babasıyla birlikte, annesiyle birlikte var. Oradaki ağacın gölgesinde yemek yiyorlar. Demek ki bunun için fazla bir şey okumaya gerek yok. Gelip burada görse insan, toprağın ne kadar insanları bütünlük verdiğini insanlara, ne kadar bir arada tuttuğunu, kültürü aşıladığını, o insanların buraya toprağa bağlandığını, memleketine, vatanına, özüne bağlandığını. Özüne iyi bak lafı çok güzel bir laf. Biz şimdilerde hep kendine iyi bak deriz ya. Bu tamamıyla yabancı bir dilin kullandığı take care mesela İngilizce. Take care'in Türkçesidir. Kendine iyi bak. Ben buna bir anlam veremiyorum. Çok sade, basit bir cümle geliyor bana. Oysa ki özüne iyi bak. Bizde bu laf vardır. Öz demek içine, kültürüne, geçmişine, geleceğine, öğrendiklerine, annene, babana, kendine, çekirdeğine iyi bak demek. Çok güzel bir laf. Özüyene iyi bak derler aslında. Şu fotoğrafa bakar mısınız? Babasının kucağında çocuk, köpeği, annesi, diğer çocuk da dizine yatmış annesinin.
Ey gidi. Şimdi bunları biçtim. Bu sapları bir araya getirip toparlamam lazım ki traktöre kolay yüklensin gitsin. Eskiden bunlar at arabalarıyla giderdi, öküz arabalarıyla. Harmana götürülürdü. Şimdi traktörle gidecek, ben bunları bir araya getireyim. Hani daha başında tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmazmış diye bir atasözümüzden bahsetmiştik ya. Emeksiz, çabasız verim düşünülemez. Tarlasını gerektiği gibi sürmeyen, işleyip çapalamayan, gübresini zamanında vermeyen, sulayıp yabancı otlardan temizlemeyen kişinin tarladan ürün beklemeye hakkı yoktur. Bu insanların gözlerine bakınca içlerini görebiliyorum. Bir kuzuyu düşündüğümde insanın ne kadar doğaya ait olduğunu hissediyorum. Onu besleyen bir insanın aylarca dağlarda gezdiğini, gittiği her yere salgısıyla, dışkısıyla, teriyle zenginlik verdiğini düşünüyorum. Daha bu sabah yuvasından yeni düşmüş bir saka yavrusunu, yuvasına henüz başındaki sarı tüyleri dökülmemiş olan diğer kardeşinin yanına koyarken yuvanın koyun tüyüyle kaplandığını fark ettim ve içim cız etti. Biz bu koyunu besliyorken daha farkında olmadığımız kim bilir nice faydası vardır. Bize ise mutfağımızdaki yağdan, peynir ve yoğurda, üzerinde oturduğumuz minderden, ayağımızdaki çoraba, sırtımızdaki kazağa, üzerimizdeki yorgana, beşiktekinden mezardakine kadar uzanır gider onun hikayesi. Kışın tahıla da ihtiyacımız var. İşte o vakit tarlayı da sürer, eker ve biçeriz. Niçin? Aşımıza ekmek, davarımıza ot olsun diye. Bir tek koyun bile insanı ve toprağı nasıl çalıştırıyor? İşte biz doğaya ve toprağa aitiz. Biz toprak üzerinde yaşamak için yaratılmadık mı? Tırpandan sonra pek bir kolay bu ekim biçme işi ama çok gürültülü. Bu aletin de bedeni çalıştırdığı aşikar. Ama sağlıklı ve tatlı yorgunlukta tırpan ve orağın yanına bile yaklaşamaz. Olsun, burası hızlı biçiliyor. Zaten yerini dolduracak daha çok bedensel işçilik var bu insanların yaşamında. O yüzden dinamik ve sağlıklılar. Bu arada Dursun her fırsatta benimle güreş tutmayı da ihmal etmiyor. Seneye inşallah birlikte Alaçam'daki Karakucak güreşlerine katılacağız. Gücümüzü orada er meydanında göstereceğiz.